Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otobüs oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde en son FC videosu çekmiştim. O çok izlenmedi. Neyse. Şu anda neredeyiz diye sorarsanız Dubai'deyiz. Dubai'den şu anda şey diyorum. Yani Dubai derken gerçek hayatta değil. Oyunda Dubai şeyinde oynuyoruz. Şehrin ülke şehri de ne denir bilmiyorum. Sanırım şehri, evet. Evet, Dubai Arap ülkesi. Aynen, şehri oluyor. Evet, şimdi otobüs oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oo. Bayağıdır video atmıyordum. Yani shorts videolarımı atıyordum. Şöyle. Oh. Bana bu arada deli şoför derler. Kavislere mavislere falan bakmayız mesela. Şöyle gidelim. <clears throat> Mesela şu anda Artvin'deyim. Artvin'de mesela çok güzel oyunlar var mesela. Eskiden Atatürk buraya gelmiş. Atabarı mesela Artvin'de Atabar'ı kesinlikle dinleyin. Cilveli oynayan ayna falan. Sonra öyle işte. Biz Artvinliyiz falan. Onları da dinleyin. Bunların hepsi Artvin'in şeyleri, daha çok var. Bir sürü. Atatürk gelmiş, Atabarı oynamış. Eskiden adını unuttum şimdi. Başka bir şarkıymış. Sonra Atatürk oyunu oynayınca Atabarı olmuş. Öyle de anlatmış olayım. Şu anda mesela orada havalar çok sıcak olmalı. Artvin çok serin. Gerçekten gece yorgan örtüyoruz, düşünün. Yorgan örtüyoruz. Bir de yün yorgan yani. Zaten şu anda Artvin'de tahta evlerde oturuyoruz. Tahta. Beton değil yani, tahtadan ev böyle. Üstte burada mesela çok değişik bir şey var. Mesela burada buzdolabı eskiden yokmuş. Onun yerine ambara koyuyorlarmış. Ambar çok serin. Bazen ben orada bazen oturuyorum. Ambar çok serin. Zaten ikide bir yağmur yağıyor. O yüzden hava serin. İşte öyle. Neyse, şimdi oyunumuza devam. Şöyle oyundan şey edelim.
Bu arada otobüse ben modifiye ettim. Yani eskiden 65 basıyordu en fazla. En fazla 70 yokuş aşağı. Şimdi 80-90 basıyor. Bu arada 5. veya 6. video çekişim. Yani bayağı video çektim. Artık yani bu videoda gelmediyse artık daha video çekmeyeceğim. Belki de çekerim ama bilmiyorum. Çok yoruldum yani. Ses tellerim böyle şey oldu. <clears throat> YouTuber olmak kolay değil öyle. Mesela şimdi orada ne yazıyordu? Bus yazıyordu. Bus. Size şöyle göstereceğim şimdi bakın. Şurada mesela şimdi ileride geri geri geleceğim, size göstereceğim. Şu anda biz nerede durduk? Durakta, yani station. Bus yani bus demek İngilizce'de otobüs demek. Durak ise station işte. Stop falan. Neyse işte. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kaçao.